Merhaba mimozalarım, yine karşınızdayım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu haftanın kişisinin Kemal Sunal olduğunu öğrendik değil mi? Evet, bizleri güldürmeyi, eğlendirmeyi çok seven değerli bir oyuncumuz. Bol kahkahalı, neşeli, keyifli bir sürü film bırakmış bizlere geride. Harika değil mi? Evet, biz bugün peki neler yapacağız? Birlikte öncesinde bir ritim çalışması yapmak istiyorum sizlerle. Bu ritim çalışmamda kolay görünen zorlu iki tane hareketim var. Göstermeme ne dersiniz? Hazır mıyız? Gösteriyorum. Hop. Diğeri geliyor. Hop. Birbirine benzeyen ve oldukça da kolay görünen bu hareketler arka arkaya yapıldığında oldukça zor, biliyor musunuz? Peki bu hareketleri müzik eşliğinde denemeye ne dersiniz? Hadi başlayalım.
Ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi,
Ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi. Da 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 da. Ba bam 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 ba ba dam ba dam. Bam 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 ba dam ba dam. Bam ba ra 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 ra.
Ço ço ço,
Çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi, ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi. Ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi, ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi. Baram pam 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 param param pam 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 param param pam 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 para pam pam para. Ço ço ço, çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi,
ço ço ço,
çi çi çi, ço ço ço, çi ço çi. Nasıl? Beğendik mi? Evet, biraz kolay görünüyor ama yapması birazcık zor.
Sizler de ailenizle birlikte karşılıklı bu şarkıyı açarak bu hareketlerle ritim tutmaya çalışabilirsiniz. Hatta en hızlı ve en doğru kim yapacak deneyebilirsiniz. Keyifli olabilir bence. Peki şimdi hikayeme geçmeme ne dersiniz? Hikayemin adı Hayal Kurmak. Peki hikayemdeki kişi kim? Onun adı Ayça. Ayça tıpkı sizin gibi 5 yaşında. Ve anaokuluna gidiyor. Gözleri yeşil, saçları kahverengi. Ve Ayça en çok mantı yemeyi seviyor. Bir de bebeğiyle oyun oynamayı. Aynı zamanda resim yapmayı, şarkı söylemeyi, oyun hamurlarıyla oynamayı çok seviyormuş. Ama en çok neyi seviyor biliyor musunuz Ayça? Hayal kurmayı. Nasıl mı? Çevresindeki nesnelerin nasıl olduklarının hayalini kuruyor. Acaba neye benziyor? Hangi şekle benziyor? Hangi renk? Büyük mü yoksa küçük mü? Acaba bu şey ağır mı yoksa hafif mi? Kokusu nasıl ki acaba? Yumuşak mı, sert mi? Pütürlü mü, kaygan mı? Acaba tadı nasıl? İşte Ayça çevresindeki şeylerin nasıl olduğunu hayal etmeye bayılıyor. Ama en çok gökyüzüne bakıp bulutları incelemeyi ve onların nasıl, neye benzediğini düşünmeyi, hayal etmeye bayılıyor. Ve gökyüzünde sıcacık, sapsarı güneşin dokunmayı hayal ediyor. Ve bu oyunlarını genellikle arkadaşı Derin'le birlikte yapıyor. Birlikte parka gidiyorlar, oyunlar oynuyorlar, kaydıraktan kayıyorlar, sallanıyorlar ve en sonunda gökyüzüne bakıp bulutları inceliyorlar. Acaba bulutlar neye benziyor? Evet, bazen bulutları bir tavşana, bazense bir ağaç şekline benzetiyorlar. Bazense kocaman pofuduk bir ayıcığa. Harika değil mi? Derin ve Ayça birlikte bu şekilde keyifli vakitler geçiriyorlar. Peki Ayça'nın size bir sorusu var. En çok sizler ne yapmayı seviyorsunuz? Ve hayal kurmayı seviyor musunuz? Ben de düşündüm ki mimozalarım şöyle bir hayal kurabilirler. Tıpkı Kemal Sunal gibi herkesin onlara gülerek, tebessümle karşılık verdiği, eğlenceli, keyifli birileri olmayı hayal edebilirler. Düşünsenize.
Karşınızdaki kişiyi eğlendirmeyi, güldürmeyi istemez miydiniz? Düşünün bakalım, sizin için güldürmesi en zor kişi kim olabilir? Ya da insanları, çevrenizdekileri nasıl güldürebilirsiniz? Düşünün, olur mu? Ve gün içerisinde ailenizle birlikte komik, kahkahalı anılar paylaşarak birbirinizi güldürmeye çalışabilirsiniz. Öyleyse bol kahkahalı bir gün olsun diyelim mi? Harikasınız. Görüşmek üzere.